Ride till I can't no more. I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Bayanlar baylar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir günden, yine dolu dolu bir videodan selamlar ve sevgiler. Ben Okbasket. Bu videoda gündemimizde Cuma'yı Cumartesi'ye bağlayan gece N B A'de oynanacak olan Denver Nuggets, Houston Rockets, Portland Trail Blazers, Dallas Mavericks karşılaşmaları. Cumartesi günü Trendyol Süper Lig'de haftanın maçı dev derbi Beşiktaş Fenerbahçe mücadelesi, İspanya'dan Liga Endesa'dan Andorra Unicaja Malaga ve Manresa Basket Girona karşılaşmaları yer alacak. Andorra Unicaja. Sizden ricam kanalıma abone olmanız, videoları beğenip altlarına kısa dahi olsa birer yorum bırakmanız yönünde. N B A'de bu gece tamı tamına on üç karşılaşma var ve bu on üç maçın tamamıyla ilgili görüşlerimi katıl butonundan destek olan arkadaşlarla paylaştım. Platin üyelerimiz sizler en ayrıcalıklı üyelerimizsiniz ve tüm erişim imkanına sahip olan üyelerimizsiniz. Katılda biz kazanmaya devam ediyoruz. Aralık kasası yüzleri güldürmeye devam ediyor. Şu ana kadar sonuçlanan yedi kuponda altı isabet, on beş tahminde on dört kazanan mükemmel bir ritim yakaladık Aralık kasasında. Sonuçlanan son kuponumuz, videoyu çekmeden sonuçlanan son kuponumuz Panathinaikos Real Madrid yüz altmış bir buçuk üst, Partizan Milano ev sahibi seksen bir buçuk üst kombinesi de geldi. Değerlendirenleri tebrik ediyorum. Daha fazlası için katıl ayrıcalıkları için videonun altına bir link bırakıyorum. Oraya tıklayıp detayları inceleyebilir, uygun gördüğünüz paketten dilerseniz abonelik, üyelik edinebilirsiniz. Gündemimize geçelim hızlıca. N B A'de iki karşılaşma gündemimizde olacak. Denver Nuggets Houston Rockets karşılaşması ile başlayalım. Jokic, Türk Jokic'e karşı. Türkiye saatiyle beşte oynanacak bu mücadele. Denver Nuggets'ta bu karşılaşmada Vlatko Čančar oynamayacak isim. Houston Rockets cephesinde Jock Landale, Victor Oladipo ve Thompson bu maçta forma giyemeyecekler. Denver'ın maça Jamal Murray, Caldwell Pope, Porter, Aaron Gordon ve Nikola Jokic ile başlamasını muhtemel görüyoruz. Houston Rockets'ın ise Fred VanVleet, Jalen Green, Dillon Brooks, Jabari Smith ve Alperen Şengün ile maç başında sahada olacağını öngörmekteyiz. Eşleşmelere bakacak olursak az önce de bahsettiğimiz gibi Jokic'in Alperen Şengün ile olan eşleşmesi en dikkat çekici eşleşme olacak şüphesiz. Milli oyuncumuz bu sezon, bu sezon gösterdiği performansla dikkatleri üzerine çekti ama daha hala kat etmesi gereken çok yol var. Son şampiyon Denver Nuggets bence bu karşılaşmada Houston Rockets'a karşı rakiplerine de mesaj verecektir ve o mağlubiyet serisini sonlandıracaktır. Şöyle bir bakalım handikaplara.
yedi buçuk handikaptan maç sonucu bir denenebilir. Denver sekiz sayı fark atar diyorum. Portland Trail Blazers Dallas Mavericks karşılaşmasıyla devam ediyoruz. Türkiye saatiyle altıda başlayacak bu mücadele. Portland Trail Blazers'ta bu karşılaşmada DeAndre Ayton durumu maç saatinde belli olacak isim. Grant ve Wainwright ise bu karşılaşmada oynamayacaklar. Brogdon ise oynayabilecek duruma geldi. Portland'ın maça Brogdon, Anfernee Simons, Sharpe, Camara ve Duop Reath'la başlamasını muhtemel görüyoruz. Dallas Mavericks'te Josh Green, Maxi Kleber ve Williams oynamayacak isimler. Luka Doncic, Seth Curry, Dante Exum, Derrick Jones ve Dereck Lively ile maç başında Dallas'ın sahada olacağını öngörmekteyiz. Dante Exum yeniden kariyeri bir N B A takımında ilk beş seviyesine geldi. Garip, inişli çıkışlı bir kariyer gerçekten. Partizan'da, Barcelona'da, Euroleague'de yeniden parladı, kendini buldu Dante Exum. Portland Trail Blazers bu sezon ligin en zayıf takımlarından birisi konumunda. Şu ana dek de çıktıkları yirmi maçta sadece ve sadece altı galibiyet alabilmiş durumdalar zaten. Ben bu maçta Dallas Mavericks'ten net bir galibiyet, farklı bir skor bekliyorum. Şöyle bir bakacak olursak handikaplara, beş buçuk handikaptan maç sonucu iki denenebilir diyorum. N B A maçları ile ilgili görüşlerimiz bu şekildeydi. Şimdi günün tahminlerine geçeceğiz hemen. Cumartesi günü gündemimiz yine dop dolu olacak. Trendyol Süper Lig'de dev bir heyecan var. Derbi heyecanı var. Önce derbiye bakalım, göz atalım. Beşiktaş, Fenerbahçe. Türkiye saatiyle on dokuz sıfır sıfırda başlayacak bu mücadele. Tüpraş Stadyumunda hafif yağmurlu bir hava bekleniyor. sekiz derecelik bir sıcaklık bekleniyor maç saatinde. Fenerbahçe bu sezon Trendyol Süper Lig'de şu ana dek çıktığı on dört karşılaşmada aldığı on iki galibiyet bir beraberlikte otuz yedi puan topladı ve on dördüncü haftayı lider açıyor. Beşiktaş ise on dört maçta yirmi altı puan topladı. üçüncü sırada haftaya giriyorlar. Beşiktaş son dönemde eleştiri oklarının hedefindeki takımlardan birisi. Zaten peş peşe teknik direktör değişiklikleri ve sakatlıklar asıl dikkat çeken noktaydı. Ş-, Teknik direktör Rıza Çalımbay Beşiktaş'taki sakatlıkları Burak Hoca'nın getirdiği Hırvat yardımcı antrenörlerin ağır idmanlarından dolayı olabilir diye nitelendirmişti hafta arasında katıldığı bir yayında. Beşiktaş'ta pek çok eksik var. Savunmada neredeyse artık ben oynayacak duruma geldim. Tabii Necip ne kadar görev verilirse üstüne düşeni yapıyor kaptan ama stoper onun tabii asıl mevkisi değil, çıkış mevkisi değil. Yine de iyi performanslar sergiliyor elinden geldiğince, fakat Fenerbahçe'nin hücum hattı formda ve bu hücum hattına karşı Szymański'li, İrfan Canlı, Dzeko'lu, Tadiç'li hücum hattına karşı Necip bakalım neler yapabilecek savunmada. Kanatlarda da eksikler var. Ya Beşiktaş'ta pek çok eksik var. Ama hücumda hala bir şeyler yapabilecek potansiyelde oyuncuları var Beşiktaş'ın.
Ki Aboubakar'ın bu karşılaşmada oynama ihtimali de bulunuyor. Bakalım Vincent Aboubakar bu karşılaşmada oynarsa eğer gol potansiyeli de Beşiktaş'ın doğru orantılı olarak yükselecektir. Fenerbahçe maçı mutlak favorisi gibi görünüyor. Derbide tabii favori olmaz ama bu kez farklı bir ortam görünüyor derbi öncesinde. Ki zaten bunu oranlar da dile getiriyor fakat taraftan uzak duralım derim ben derbi karşılaşmasında. Bol gol, yüksek tempo, seyir zevki yüksek bir karşılaşma bekliyorum ben. iki buçuk üst tercihine yönelebiliriz. Alternatif arayanlar üç buçuk üstte de yönelebilir ama iki buçuk üstün oranı gayet cazip, güzel görünüyor. Şimdi geçelim İspanya Basketbol Ligi karşılaşmalarımıza. Andorra Unicaja karşılaşmasıyla başlayalım. Türkiye saatiyle yirmi iki kırk beşte başlayacak bu mücadele. Andorra bu sezon İspanya Ligi'nde çıktığı on iki maçta dört galibiyet sekiz mağlubiyet alabilmiş durumda. Unicaja ise on iki maçta aldığı dokuz galibiyetle, dahası Real Madrid'in bu sezon namağlup unvanını sonlandırmasıyla dikkatleri üzerine çekmişti. Unicaja yıllardır basketbol kültürü olan bir takım aslında. Euroleague arenasında defalarca kez, sezonlarca kez boy gösterdiler. Eurocup arenasında boy gösterdiler. Şimdi bu sezon Şampiyonlar Ligi'nde oynuyor Unicaja. Hedef tabii Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu. Bakalım oralar için de mücadele veren iyi bir kadroları var. Geniş bir rotasyonları var. Bu karşılaşmada Unicaja tarafındayım ben. Handikaplara bakalım. üç buçuk handikaptan maç sonucu iki gayet cazip görünüyor, denenebilir. Manresa Basket Girona karşılaşması ile gündemimizi noktalayacağız. Türkiye saatiyle yirmi iki kırk beşte başlayacak bu mücadele. Manresa bu sezon İspanya Basketbol Ligi'nde Liga Endesa'da çıktığı on iki karşılaşmada altı galibiyet altı mağlubiyet alırken diğer tarafta Girona on iki maçta yedi galibiyet beş mağlubiyet aldı. Girona'da takımın başkanı Marc Gasol geçtiğimiz yıl oyuncu olarak da görev almıştı. Bu yıl ise ihtiyaç duyulması takdirinde evet forma giyebilirim ama şu anda öyle bir niyetim yok demişti Marc Gasol. Tabi bakalım neler olacak ilerleyen haftalar gösterecek ama Girona'da uzun rotasyonda sezon başında sıkıntı olur gibi görünürken böyle bir sıkıntı olmadı. Girona on iki maç sonunda yedi galibiyetle beklentilerin de fazlasıyla üzerine çıkmayı başardı. Çok tempolu oynayan bir takımlar. Özellikle Quina Colom oyundayken çok yüksek tempoda hücum ediyorlar. Savunmada da büyük sıkıntı yaşıyorlar. Ki bunu zaten Bahçeşehir Koleji'nde Quina Colom oynarken Bahçeşehir'in o dönemki baş antrenörü Stefanos Dedas'la görüştüğümde, ki şu anda Fenerbahçe Beko'nun yardımcı antrenörü Dedas, o da dile getirmişti. Quina Colom'la hücum sorun değil ama savunma büyük sorun şeklinde dile getirmişti. Niye Colom bu kadar süre almıyor, az süre alıyor diye belirttiğimde kritik anlarda Colom'u zaman zaman kenara almasıyla Dedas dikkatleri çekiyordu.
Colom'un olduğu bir maçta üst tercihi çok mantıklı. Thomas Heurtel mesela. Thomas Heurtel'in olduğu bir karşılaşmada üst tercihi çok mantıklıdır her zaman için. Böyle oyun kurucuları da severiz. Basketbola keyif katan isimlerdir. Şöyle bir bakacak olursak yüz altmış beş buçuk bareminden üst denenebilir diyorum. Evet, bugünlük videomuzdan bu kadardı. Bir sonraki günde, bir sonraki videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.